Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 18 Mart Perşembe. Merhaba. Korona maskelerinin risk gruplarına dağıtımı eczanelere oldukça iyi bir kazanç olanağı sundu. Sağlık Bakanlığı çalışanlarının uyarısı Bakan Spahn'ı engelleyemedi. Aralık ayında 60 yaşın üzerinde veya kronik hastalıkları olan insanlara ücretsiz olarak 3 FFP2 maskesi verildi ve Ocak ve Şubat aylarında da risk grubunda bulunan insanlara küçük bir katkı payı karşılığında 12 maske daha dağıtıldı. Şimdi Süddeutsche Zeitung, NDR ve WDR Alman hükümetinin maskeler için normal fiyatından önemli ölçüde daha fazla ödeme yaptığını ortaya çıkardı. Federal Sağlık Bakanlığı'nın daha önce programla ilgili uyarılarda bulunmasına rağmen Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn kişisel olarak program için kampanya yürüttü. Süddeutsche Zeitung bir eczacının maskeler için 60 ila 70 sent, NDR ve WDR ise bir eczacının maske başına 1 euro ile 1,5 euro arasında ödeme yaptığını bildirdi. Ancak bakanlık maske başına 6 euro ödedi. Yani maskeler bakanlık tarafından 6 euroya satın alındı. 3 maske programı kapsamında risk grubunda yer alan toplam 27 milyon 300 bin insana dağıtılan 3 maske için Eczacılar Birliği'ne 495 milyon euro havale edildi. Ve bu para daha sonra eczacılar arasında paylaşıldı. Süddeutsche Zeitung, NDR ve WDR bilgi edinme özgürlüğü yasasının yardımıyla belgeleri görüntüledi. EY Denetim Şirketi tarafından bakanlık adına yapılan fiyat örneği analizi Ekim ayı başında ortalama maske fiyatının 4 euro 29 sent, Kasım ayı sonunda ise toptancılarda 1 euro 22 sent olduğunu gösteriyor. Araştırmada Berlinli bir eczacının deli gibi para kazandık sözlerine yer verildi.
Der Spiegel dergisi Almanya'da iktidar ortağı Hristiyan Sosyal Birlik Partili Bavyera eski Adalet Bakanı hakkında dava açıldığını yazdı. Sebep maske yolsuzluğu. Der Spiegel dergisi avukat olan Alfred Stauder'in evinde ve bürolarında arama yapıldığını bildirdi. Münih Savcılığı'nın maske satan şirketlere arabuluculuk yaparak komisyon aldığı şüphesiyle CSU'lu Bavyera Eyalet Parlamentosu Milletvekili ve eski Adalet Bakanı Alfred Stauder hakkında da soruşturma başlattığı açıklandı. Savcılık isim vermeden soruşturmayı doğruladı. Bir dönemler Bavyera Eyaleti Adalet Bakanı olarak da görev yapan Alfred Stauder'in maske satan bir şirketle Bavyera Sağlık Bakanlığı arasında bir sözleşme imzalanmasına avukat olarak destek verdiği ve karşılığında komisyon aldığı ileri sürüldü. Bazı medya organları CSU'lu Alfred Stauder'in avukat kimliğiyle maske satan bir şirketle Bavyera Sağlık Bakanlığı arasında imzalanan sözleşmeyi hazırlamanın karşılığı olarak 1 milyon euro komisyon aldığını ileri sürdü. Spiegel'in haberini doğrulayan bir savcılık sözcüsü verdiği cevapta soruşturmanın aralarında Bavyera Eyalet Parlamentosu üyesi de bulunan 5 şüpheliyi içerecek şekilde genişletildiğini söyledi. CSU Genel Sekreteri Blume, maske satışından komisyon aldığı gerekçesiyle hakkında soruşturma başlatılan milletvekili Stauder'in istifa etmesini istedi. Hükümetin büyük kanadı CDU-CSU'lu bazı milletvekillerinin pandemiyi kişisel ticarete dönüştürmesi hem politikaya hem de politikacılara zaten az olan güveni daha da azalttı. Bilindiği gibi daha önce de CSU'lu Federal Meclis Milletvekili Nüsslein'la CDU Milletvekili Löbel'in de maske satan şirketlere arabuluculuk yapıp yüz binlerce euro komisyon aldığı gerekçesiyle haklarında soruşturma başlatılmıştı. Löbel milletvekilliğinden istifa ederken Nüsslein bu yasama döneminin sonuna kadar görevi sürdüreceğini açıklamıştı. Almanya'daki enfeksiyon vakaları sayısı güçlü bir şekilde artmaya devam ediyor. Vaka sayıları bir hafta öncesine göre 3000 artarak 17.504'e yükseldi. Inzidenz değeri 20 puan artışla 90'a çıktı. Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre son 24 saatte 17.504 kişinin koronavirüse yakalanmasıyla toplam vaka sayısı 2.612.268'e yükseldi.
Robert Koch Enstitüsü 100 bin nüfusa göre son 7 gün içinde kaç kişinin virüse yakalandığını gösteren günlük Inzidenz sayısının 86.2'den 90'a yükseldiğini açıkladı. Bir hafta önce bu değer 69.1 idi. Bu değere en son 2 Şubat tarihinde ulaşılmıştı. Şubat ayından sonra düşmeye başlayan Inzidenz değeri yeniden yükselmeye başladı. Son 24 saatte 227 kişinin daha hayatını kaybetmesiyle ülkede salgının başından bu yana Covid-19 kaynaklı ölüm sayısı 74.132'ye yükseldi. Almanya'da şu ana kadar 10 milyon 67 bin 955 insana aşı yapıldı. İlk doz aşısını olanların sayısı 6 milyon 970 bin 861, ikinci doz aşı vurduranların sayısı da 3 milyon 97 bin 94 olarak kayıtlara geçti. Uzmanlar 3. dalga ve hızla yayılan mutasyonlu virüsün göz önünde bulundurularak kısıtlamaların uzatılmasını istiyor. Robert Koch Enstitüsü mutasyonlu virüsün yeni vakalardaki oranının %70 civarında olduğunu ifade etti. RKI Hessen'deki korona vakalarını da açıkladı. Hessen'de son 24 saat içinde 1554 korona vakası kaydedildi. 14 insanın daha ölmesiyle koronadan ölenlerin sayısı 6108'e yükseldi. 100 bin nüfus başına son 7 gün içinde kaç kişinin virüse yakalandığını gösteren günlük Inzidenz sayısı da kritik işareti olan 100 seviyesini aşarak 100.2'ye çıktı. Gelelim Kassel'e. Kassel ve çevresinde ise 67 kişi daha koronavirüsüne yakalandı. Böylece virüse yakalananların sayısı 10.873'e çıktı. Ancak son 24 saat içinde can kaybının yaşanmamış olması yürekleri rahatlattı. Kassel ve çevresinde 9 yoğun bakımda olmak üzere 28 kişinin hastanelerde tedavi altında olduğu açıklandı. Insidens değeri Kassel merkezinde 83.3'e, ilçelerinde ise 53.7'ye çıktı. Corona protestosuna izin. Mahkeme yasağı kaldırdı. Kassel, cumartesi günü yapılacak korona protestosu gösterisini yasaklamıştı. Ancak idare mahkemesi yasağın yasa dışı olduğunu belirterek gösteriye izin verdi. Yani cumartesi günü Kassel'de ırkçıların, neonazilerin de katılacağı gösterinin önünde şimdilik bir engel kalmadı. Prensip olarak artan enfeksiyon riskinden kaynaklanan tehlikeler toplantıların yasaklanmasını haklı çıkarmak için uygun olabilir. İdare mahkemesine göre bu şu anda böylesi bir sağlık riskinden bahsetmek mümkün değil. 6.000 insanın katılmasının beklendiği korona önlemlerini protesto gösterisi Kassel'deki Schwanenwiese Platz der Deutschen Einheit'te yapılacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.